Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Roblox korku serimize devam ediyoruz. Bakalım girdik bir map ama ee, ne çıkacak karşımıza bilmiyoruz. İlk defa girdik bu sunucuya.
Hadi koç.
Hadi girelim. Hadi. Bu arada kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Ya birinde yankı yapıyor bu arada konuşmamız.
Benden değil.
Senden mutluyum seni abi.
Benden olur mu ya?
Ben Hmm, ne diyor?
Kit, kitli buraya.
Etrafta bir giriş gibi bir şey olması lazım.
Biri önden gidebilir mi?
Tamam sen gidiyorsun işte.
<laughs>
<laughs>
Burada kitli. Oğlum gel gel. Emre nerede?
Ha,
Ya
Hayır hep.
geliyor geliyor.
Hayır abi, hep yan yana yürüyeceğiz. Anahtar var lan yerde.
aynen aynen.
Para var mı Hüseyin abi sende ya?
Bir baktım hemen kaçmışsınız, ayıp ya. Bak şurada anahtar var. Aldım anahtarı.
<laughs> Nereye nereye sokacağız bunu?
Ben de aldım. Bilmem ki, sokacak bir yer buluruz illa ki.
Bak gel gel, başta bak front key diyor. Baştaki kapıda aa bak front yazıyor bak. Açtım.
Girmesek mi ya? Burada bitirelim oyunu.
<laughs> Abi bu kadardı. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
<chuckles> Bu arada bir tuşuna basarak anahtarı elinizden şey yapabilirsiniz. Şu yana bir bakalım mı önce?
Bura açılıyor mu? Kilitli.
Açılmıyor.
Abi yan yana yan yana yürüyelim lütfen.
Yan yana. Yan yana.
Çok fazla jumpscare olacağını düşünüyorum ben.
Ha levye var burada.
Oo güzel.
Sen aldın Levi'yi. Abi daha varmış.
Hepimize var.
Vuramıyoruz ama.
Kullanacak bir yer buluruz ya.
Nasıl zıplıyoruz bunda ya?
Aa açtım.
Ben sıkıştım burada.
Lan.
Ha tekerlekli sandalye gidiyor.
Baksanıza. Bir baksanıza.
Şöyle bir dakika. Aa!
Birlik, ya birlikte gidelim diyorsunuz. Hah.
<laughs>
Karakterim <unintelligible>
Bir daha alalım mı? Bir daha.
Emre abi sen biraz kilo ver.
<chuckles> Mantıklı.
Oğlum çıkamıyorum buradan. Hı.
Shift tuşuna basarsan hızlı yürüyor bu arada.
Arkadaşlar.
Ne tarafa gideceğiz?
Açamadım. Aa dur lan, şey yapma. Aa açıldı bura. Hadi hep beraber. Kapıyı kapat.
Aa şu yan ha. Bu bütün hastalar nerede?
El, elinizi yıkasanıza.
Aa.
Gel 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 gel.
Sabun da varmış bak.
Gelin gelin.
Hayt! Oğlum böyle kapı açılışı mı olur üstüme?
Adam kapıdan korktu ya.
<laughs> Bir dakika. Oğlum bende kalp var ya bende.
Bizde var kalp.
Hep beraber hadi.
Gir bakalım ya.
Burada temiz.
Hayda. Şimdi şu kapıyı açak mı?
Şurada kilitli. Bende crowbar var. Aç, crowbar'la açılmıyor. Geri. Şuraya bakmadık. Kilitli. Kartlı.
Burada kırmızı ışık var. Şurada bir şey var. Giriyor muyuz?
Giriyoruz tabi.
Aa bir çıksanıza. İşim var benim azıcık.
<laughs> Kapıyı da kapatayım mı?
Olur. Tamam. Elimi de yıkayayım ben bir. Tamam ben hazırım.
Aya ayağını yıkadın sen burada ama elini yıkamadın ki.
Abdest aldım ya. Elim ayağımı.
Ha. Hayır abi dur beni de bekle.
Şimdi şifreye girelim. Doğum gününü söyle. Doğum tarihini söyle.
bin dokuz yüz doksan üç.
Olmadı.
Ee, odada at, atladığımız bir şey mi var acaba?
Hmm, ko- kod bulmamız lazım. Bir gelsenize şuraya baktık mı? Buraya geldiğimiz yerde değil mi?
Hı hı.
Nerede bir binanın etrafını dolanalım mı ya?
Olur.
Gel çıkalım.
Şunun üstünde bir şey yazıyor mu mesela? Yazmıyor. Şu kapı açılmıyor.
Bizim buraya girmemiz gerekiyor galiba.
Buraya girmemiz.
Şurada bir
Ya bu az önce önümüzden geçen tekerlekli sandalye.
Evet. Gelin bakayım şöyle binanın etrafını bir dolanalım. Burada kilitli. Geliyoruz.
bakalım belki şey vardır, bir şey var.
Geliyoruz.
Ha, arkasıymış belki.
İçeride bir şey bulacağız biz ya.
Evet. Ya başka bir giriş ya da kağıt mağat var mı diye bakalım dedim.
Atladığımız bir şey vardır muhtemelen ya.
Evet. Buradan anahtarı bir şey bulduk, bir şey bulduk. Crowbar'ı bulduk.
Şurada
Crowbar'ı kullanmadık ama şeyde.
kullandık. Buraya girerken kullandık. Gel, gelsenize bir.
Hmm. Ben sıkıştığımda onu görmediydim. Ne tarafa git?
Şu odaları bir dolanalım ya.
Ha, şu geri.
Şimdi abi bir şifre bulacağız. Şifre bakıyoruz.
Ah, ah anahtar. Romkey.
Aa.
Şura şura şura. Açtım, gel.
Aynen.
Gelin gelin. Gelin gelin.
Aldım benden. Gel. Şimdi nereden dolanak önce?
Açılmıyor bura.
Açılmıyor.
Açılmıyor.
Burası boş. Su patlamış burada.
Suyu kapat, suyu kapat.
Hı hı.
Allah kahretmesin burada lan.
Aha.
Ha bir şey yapmadı.
Ay korktu.
Bir şey yapmadı ki.
Suyu neyle kapattın?
Ha. Suyu.
Aa, ayı bulduk.
Kim konuşuyor lan? Aa ayı.
Ayı konuşuyor.
Oğlum ayı gidiyor. Abi.
<clears throat> Takip edin, takip edin.
Ay.
Aa.
Aa, çıktı not.
Ne diyor?
Hmm. Walter ölmüş. The numbers are disguised as shapes on paper. Find four papers and count number of lines. Number of lines is number for the code.
Burada, aa burada bir şey var. Gel gel gel.
Bulacağız kanka.
Gel gel. Bak burada bir işaret var.
Bakalım.
Bir de bak. Ne?
Üçüncü şey. Şimdi üçüncü şifre şeymiş sayı. bir, iki, üç, dört, beş tane çizgi var ya üstünde.
Evet.
beş. Şimdi üçüncüsü beş.
Üçüncüsü beş.
Evet.
Diğer odalara büyük ihtimal şey geldi.
Evet.
Buraya geldim bir şey. Aa buraya da gelmiş. Gel.
Bakalım. Kaçmış bu dördüncüsü? bir. Sonu beş bir.
beş bir.
Buraya girdim. Bakalım burada var. Aa buldum bak benim olduğum yer. Koridora çıktım. Gel. Kaçmış bu ikincisi?
iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz.
bir,
sekiz beş bir.
sekiz, beş, bir. Ya altı, beş, bir ya da sekiz, beş, bir.
Hı hı. Burada. İki de bir iki üç dört. dört sekiz beş bir yapsana.
Yanıma gelin o, o zaman basacağım.
Geldik geldik geldik.
Geldik.
Açıldı.
Allah! Oğlum nereye geldik? Labirente soktu bizi.
Labirente sok. Aa, biz neredeymişiz? Anahtar ortadaymış. Şuradan gideceğiz.
Baktınız mı? Ben bakmadım şeye. Labirent haritası.
Azıcık.
Geliyor, kaç. <laughs>
Oğlum kork.
Kaçın lan kaç. Kaçın abi, öldürecek bizi.
<laughs> Aa! Oo! Abi!
Gerçekten öldürüyormuş.
Hayır, ben bir şey yapmayacak sandım önce. Beni de bekleyin, beni de bekleyin.
<laughs>
Oğlum beni de bekleyin.
Gel.
Ha.
Ne, ne oldu? Başa mı atıyor sonra?
Yok ya, buranın başına.
Ha. Ha.
Labirentin başına.
Özcan nerede?
Ben kayboldum.
<laughs> Nasıl kayboldu?
O
Yakınlarda. Hayır!
Çiftliğe girdim ben.
niye girdi?
Çiftlik, çiftliğin içindeyim.
Anahtar bul.
Anahtarımı bulacağım.
Ya da sen çiftliğin içinde bekle, Hüseyin'le birlikte gelelim.
Şu an ben çiftliğe gel... Ah. Çiftlikteyim.
Ha, burada yazı var.
Merdi merdiven lazım buraya.
Merdiven.
Ben de çiftlikteyim. Aa.
Buraya girilmiyor. Buraya da girilmiyor. Buraya hiç girilmiyor.
<laughs> Ayrılmayalım. Aa geliyor. Oğlum ayrılmayalım. Lan.
Aa, kapı buldum. Kapı buldum.
Oğlum beklesen de biz de gelsek.
Çıkış kapı.
Ay!
Çıkış kapı mı?
Hüseyin abi <laughs> öldürüyorlar.
<laughs>
Yakınımda bir yer daha bu yaratık.
Biliyorum, az önce kaçtım.
Aa. Çıkmaz sokağa
Allah. Ah!
<laughs> Kaç.
Lan.
Dur dur dur, kaç kaç. Emre abi sana gelebilir, sana gelebilir.
Özcan ne?
Sen
Aa, bana geliyor. Çıkma sokak, çıkma sokak, çıkma sokak.
Ben ben kaçtım oradan, kaçtım.
Allah kahretmesin seni.
<laughs> Ben kaçtım oradan.
S- Oğlum deli misin sen? Beklesene hep beraber gidelim. Bizi, beni tuzağa düşürdün. Anahtar buradaymış.
Ben tam başa geri gelmişim lan yürüye yürüye.
sen çiftliğin etraf.
Şimdi bir dakika abi bak. Şurada biri öldü ama bir şey oldu.
Abi bu nasıl öldürmedir böyle?
Bak. Bak. Bak şimdi sağdan dümdüz gideceğiz <clears throat> sona kadar. Bak.
Tamam hadi gidiyorum ben.
Letter'a gidelim. Bak bekle. Ve
Aa. Yok hayır, sağdan değil. Gelin gelin. Geri dönün, geri dönün.
nerede?
Geri dönün.
Niye abi? Sağdan,
<laughs>
Sağ değil, sağ değil çünkü.
sağdan diyor.
Siz sağdan yapıyorsunuz.
Bak bir dakika.
Hüseyin abi.
Allah kahretmesin.
<laughs>
Geliyor.
Ben geliyorum.
Emre, Emre, Emre. <laughs> Koşuşa bak.
Yine de.
<laughs>
Ee, şimdi bakın ne yapacağız biliyor musunuz?
Hayır.
Şuradan çiftliğin oraya çıkacağız.
Hayır.
Şu soldan direkt gideceğiz. Ee, sonra bir sola döneceğiz.
Bak şurada şurada yap, yapraklar mı var şurada?
Sağa döneceğiz.
Bir şey var bak.
Abi safe zone'dan beri gideceğiz işte. Sağdan beri.
Ee, o çok dolan. Oradan da gidebiliriz. Birazcık dolanırız ya. Tamam hadi oradan gidelim.
Tamam hadi gidelim. <clears throat>
Değil.
Kaybolmayın ha bak. Buralarda, buralarda ben hissediyorum. <laughs> Allah. <laughs> Özcan'ı neydi lan? Gitti herhalde. Gitti gitti.
İşte ben bilerek de sizin için.
Aa!
Gitme gel. Ya işte bu yüzden sağ sıkıntı. Beni takip.
<laughs> Gel lan, nereye gidiyorsun?
<laughs> Geliyor.
Gelin.
Buraya kadar gelemiyor yazık.
Şurası.
Emre yolu bildiğine eminsin değil mi?
Değil.
Ben oyalıyorum oyalıyorum. Siz gidin siz gidin ben oyalıyorum onu.
<laughs>
Yok bura değil kanka. İşte aklımda kalan şurası.
Buradan sonrasını Allah büyük. Bulursak bulacağız.
Aha buldum. Bak.
Aha merdiven. Merdiven aldık Özcan şey. Çiftliğe gel, çiftliğe gel.
Şu taraftan kanka. Ha, o da olur.
Gel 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 gel. Merdiveni koyuyorum, merdiveni. Çıkıyorum yukarı. Kasa var burada. Aa, kod. Sağ şey sol altta bir kod vardı. Kodu
Geldi artık, geldi yakında aşağıda.
yukarı çıkmaz.
Tamam.
Aa, buradan düşülüyormuş. Neredesiniz? Aa!
<laughs>
Şimdi kod varmış değil mi? Kodu nereden bulacağız?
Kanki ee, bak.
Ya, iki yüz dur dur iki bin dört yüz on üç iki bin, iki bin dört yüz on üç kodu buldum. Benim peşimde.
Ama Hüseyin sen de çık yukarı kanka, birlikte yazalım. Sen video alıyorsun ya.
Geldim geldim geldim.
Hatta sen yaz kodu.
iki bin. O görünmüyor ki lan.
dört yüz on üç dört yüz on üç.
Heh, iki bin. iki bin dört yüz on üçtü. Oğlum sıfır yok ki.
iki bin dört yüz on üç abi. Sıfır yok, yok ki zaten.
<laughs>
<laughs>
Aha, anahtarı aldım.
Abi.
Hüseyin şey yazdı. Önce bir iki bin yazdı.
Hayır hayır. Sıfır.
Sonra dört yazdı.
Abi sıfır.
dört.
Sıfır, sıfır arıyorum ya. Bir, bir dakika, biz nereye gideceğiz? Şimdi onu bir şey yapalım da.
Ee, şimdi kapıyı buldum, kapıyı buldum ben abi. Kapıya gideceğim. Aha anahtar burada.
Aldık.
Aha, bulduyduk ya biraz önce. Bu arada siz hangi tuşla zıplıyorsunuz?
Ben, ben, ben alamadım.
Ha, zıplamıyor musunuz?
Nereye?
Zıplama yok.
Nereye gideceğiz?
Bakın aşağıda. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Atla atla atla. Dur lan, Emre'yi almadık. Aa geliyor. Emre geliyor. Yaratığı takip et. Bizi boş ver.
Gidin. Kapıyı, kapıyı aç ya da açma bekliyorum.
Kapıyı açtı mı? Neredesin sen?
Kapının orada siz, kapının oradayım.
Ya Özcan.
Ee,
Hangi kapıdasın? Aa içeri girdik lan.
Ha.
Burada elektrik şeyi var.
Kapıyı, anahtarı tutunca çekti sizi direkt.
Hmm.
Çok ya. <laughs> Açmadı kapı.
Evet.
Şimdi ne yapacağız burada?
Burada, burada kilitli. E biz, bizi hapsettin sen buraya.
burada bir şey arayacağız.
Çok mu iyi oldu?
Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Elimde merdiven var.
<laughs> Aa dur dur dur. Tamam ben hallettim, dur. Peki.
O tornavida.
Ben de istiyorum.
Elektrik çarp.
Ne yaptın, kıpkırmızı yaptın?
Al ben yapayım, yapayım bırak.
<laughs> Kim tıkladı?
Kim tıkladı ona?
En alttakini... Ha, bir dakika ne diyor? Bir bana...
Ortaya bassana.
Yok yok. Bak bana bir müsaade edin, ben yapacağım onu. Başla.
Kafanı çek Özcan, kocaman kafam var ya.
Basmıyor. Niye basmıyor bu? Ha, basıyormuş. Aa, basılı tut, tamam. Şu
Her seferinde farklı resetleniyor galiba.
değişiyor. Kademe kademe yapacağız. Bak şimdi Hüseyin, en alttakine bas ona. Yeşil gösterdi ya, hemen ona basacaksın.
Ya ne alaka ya?
Bas.
Bastım.
Tamam. Şimdi yenisi gelecek. Onlara bas. Evet. Şimdi üçüncü geliyor.
Hüseyin abi bu mu? Kafamı soktum bu.
Dur.
Dur lan.
Evet.
Bunun hepsini dolduracağız herhalde böyle.
Evet. Aynen. Fazla yaklaşma da sıkıntı yaş.
Aa!
Açıldı.
Allah kahretmesin.
Aa bak burası şeymiş.
Hmm.
Bizim o ilk girdiğimiz yer bak.
Burada bir şey buldum.
Neredesin?
Tu- tuvaletteyim bak, en baş en başa gelin. Burada tuhaf bir çizim buldum. Aha, burada burada lavabonun içinde.
Ha, günaydın.
Değil.
Günaydın.
Bizim şey kabul.
<laughs>
Bizim şey takip etmemiz gerek. Şu karşıdaki kapıyı açmış olabilir.
E, y- yine burada çizim var.
Yok yok. Onlar işte şifreydi.
Buraya gelir misiniz?
Onlar şifresini bulmak için kullandık.
Ha, öyle mi?
Burada yer var. Hmm.
Burada da bir şeyler bulacağız.
Kend- Aa, mum buldum.
Aa, ben de mum buldum bir tane. Burada da var.
E, çuval buldum ben.
Al al çuvalları al.
Sikim ay. <laughs>
<laughs>
Ne oldu lan?
Abi. Herkese mi göründü?
Bana gözükmedi.
<laughs> Siz niye korktunuz abi?
Mum açtım ben. Benim önüme çıktı bir tanesi.
<laughs> Aa, mum yok mu?
Çuvalı da buldum yine.
Aa, ortaya geçeyim mi ben?
Geçme geçme.
<laughs> Aynen. He.
It will spawn somewhere in the building.
Amelo.
Aa,
İmele. yirmi saniye diyor.
bir saniye içinde bulup onu şeyin ortasına getirmemiz lazım.
Nereden bulacağız abi? Yok.
Ne istiyor ki?
Diyorum ki.
Spawn diyor, doğdu. Aa, yirmi saniye içinde doğacak. Kaçmamız mı gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor?
Curse'ü bulacağız, laneti bulacağız.
Burada burada burada.
Bunu
Gel.
Aman sikeyim.
<laughs> Küfür etme, küfür etme.
Oraya sansür koyarız.
<laughs> Abi giden ölüyor. Abi. Çok geç artık.
Ha, tekrar spawn ol. Onu galiba sürükleyeceğiz buraya.
Hmm, ortaya getireceğiz.
Yaklaşma.
Bir daha spawn olacak. Aa, yok yok, spawn oldu zaten.
Gelin bak.
Geliyor.
Gelin.
Geliyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Çekin.
Herkes aynı yere gelsin.
Aynen.
Yakaladık.
Girdi bak.
Yakaladık. Ne oldu?
Sağa çektik işte, yakaladık.
Oh no!
Vurma, vurma. Kızdırma. Ay bak bak.
Ya ben sana vurma dedim ya işte.
Hmm.
Bak kaçırdı bizi işte.
Bitti mi? Bu, bu kadar mı? Bu mu?
Bitti.
Hı. Bu bölüm bir.
Daha ikincisi var abi. Bölüm bir, bölüm bölüm ikiye geçeceğiz. <clears throat> Aa, buna keşke bir screenshot alsaydık ya. Tüh, hata ettik.
Hı?
Evet. Bunu bitirdik. Abi diğer e, Chapter ikide görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz.